Bugün dostlar biraz farklı bir konudan bahsetmek istiyorum. İçimden böyle bir şey geldi. Ve bak görüyorsunuz orada ne diyor? Kime aşık olacağımıza kim karar veriyor? Yani bu bunu ben iki üç sene önce bir YouTube'da izlediğim bir e, seminerdeyken denk gelmiştim. Böyle bir e, güzel bir anketimsi bir şey yapmışlar. Neyse bu. Yani araştırma yapmışlar. Ve görüyorsunuz bakın kırmızı çizgi online, yani internet üzerinden tanışmak. Mavi ise yüz yüze tanışmak. Şimdi bugün bu akşam, bugün yedi Nisan iki bin yirmi bir tarihi. Bugün ve dün aslında gökyüzü diyordu ki yani altısı ile yedisi arasında sokağa çıktığında birileriyle görüşürsen, birileriyle tanışırsan çok güzel ilişkiler yapabilirsin ya da yaşayabilirsin gibi bir şey söylüyor. Yani en azından gökyüzünün bize vaat ettiği şeylerden birisi buydu. E, dün çıkmadım ama bugün dışarı çıktım. Şöyle bir etrafı izlemeye çalıştım. Hem kendim bir şeyler deneyebilir miyim diye baktım. Hem de dışarıda neler değişiyor diye baktım. Diğer günlerden hiçbir fark yoktu. Ama bana sorarsanız e, en büyük sebebi bu. Yani bakın görüyorsunuz bin dokuz yüz kırklı yıllar zaten savaş zamanı. Dolayısıyla o zaman da düşükmüş zaten yüz yüze tanışma. Ama altmışlardan sonra uçuyor. doksan, seksenler doksan yıllarında duruyor. Bir yavaşlıyor burada. iki binden sonra hoppa düşüyor. Bayağı düşüyor hem de yani. bin dokuz yüz kırklı senelere düşüyor neredeyse. Yani savaşın olduğu döneme e, ne, neredeyse. Demek ki e, yüz yüze, yani dediğim gibi sokakta iz, gittiğinde birisiyle tanışmak istediğinde falan tanışmayacaksın yani. Tanışamıyorsun zaten. Hatta işte ne diyoruz? E, öyle ön yargılar var ki, öyle bir e, duvarlar var ki e, işte o seksenler doksanlarda olmayan duvarlar şu an var. Dolayısıyla şimdi ister istemez tanışamıyorsun. Mecburen bir sosyal medya uygulaması üzerinden, internet üzerinden tanışman lazım. Ne oluyor? Bakın seksen ile doksan arasında bir şey oluyor. Bunun hiçbir fikrim yok bunun ne olduğuna dair. Ee, benim bildiğim bu zamanlarda e, şey askeri sahada vardı elektrik, şey elektrik demişim, internet. Yani asker askeri zamanlarda, yani askeri bölgelerde kullanılmış bu. Gidip orada kim bilir kendileri orada e, kadınla erkek şeyi mi buldular acaba? E, ne o? Generaller falan da birbirini mi buldu? Ondan mı böyle oldu? Hiçbir fikrim yok. <laughs> Ama e, işte iki binlerin başı ya da doksan sekizlerde falan uçuyor. Uçtuğuna göre bakın ama şeyi de iki bin on, iki bin ona kadar yapmışlar bunlar. iki bin yirmide yokmuş. Dediğim gibi iki üç sene önce olduğu için on senede bir baktık. Bu kesin uçtu şu an. Belki kırklara falan geldi bu. Belki de hatta şu an e, malum pandemi var. altmışlara yetmişlere gelmiş. Uçmuştur yani.
Şimdi demeye çalıştığım şey şu. Benim kendi e, çevremdeki arkadaşlarım da var. Hep derler işte internet üzerinden tanışmayın. İnternet üzerinden tanışınca hiçbir şey olmuyor. Ama bazıları da var. Ben de işin içinde e, dahil olduğum bir bölge var. Yani normalde e, platonik aşklar mı diyeyim ne diyeyim böyle e, görmeden ya da bir resme aşık olmak. Ben de varım derken şundan bahsediyorum. Yani küçücük bir sesle konuşmak, yani göz, e, yüz yüze görüşmesek bile bir bağ kurabiliyoruz. Zaten e, geçenlerde öğrenmiştim bunu. Hangi uzmanın söylediğini şu an aklıma gelmedi. O da dedi ki işte bizim bu nesneye aşık olma olayımızdan dolayı aslında hani görüyorsunuz bazılarımız var bu özellik. Aylarca belki yıllarca profil resmi bile fake. Yani hiçbir şekilde kendisi değil. İnsan fotoğrafı bile yok. Ona bile aşık olunup böyle acayip acayip hayaller kurulabiliyor. Yani bunun anlamı şu. Biz nesneye aşık oluyoruz yani. Aslında kişiden ziyade. Kişiye de şöyle oluyormuş. O kişinin söylediğine göre mantıklı geldi bana. İşte neymiş? Biz atıyorum üç yaşındayken, iki yaşındayken ee, çok sevdiğimiz bir an yaşanıyor ve o anda ya annemizin ya işte başka bir kız kardeşimizin ya da kızsak babamızın ya da başka bir erkeğin kafasında saçında bir şey var diyelim. Yani saçının rengi diyelim kıvırcık diyelim. Ne bileyim ya da işte erkek şey kadınsa o kişi saçının rengi farklıdır. Ne bileyim ya da taktığı bir aksesuar ya da kokusu ya da başka bir şey. İşte o dönemde o ilgi çeken durum bizim kafamıza, zihnimize kazı, şey oluyor, yerleşiyor. Ne oluyor? İnternet üzerinde de konuşurken o nesneyi görebiliyorsak onunla onu çağrışım yapıyoruz. Ve otomatikman ezbere bir şekilde ona da aşık oluyoruz. Ya da ona ilgi duyuyoruz en azından. Aşık oluyoruz derken ilgi duyuyoruz. Bu bu kadar basit bir şey. Ama bak şimdi kime aşık olacağımızı kim karar veriyor kısmında ben şöyle bir ekleme yapmak istiyorum. Bana göre. Herkes herkese match olmuyor. Yani ben her beğendiğimde bir yola girmiyorum. Ya da beni her yol beğenende ben de bir yola giremiyorum. Eşleşemiyoruz çünkü. Ya onun kafasında başka birisi var ya benim o arada kafamda başka birisi var. Başka birisi olduğu halde zaten bir ilişkiye başlıyorsak bu baştan sona yanlış zaten. Ki çoğunuzda var bu durum. Danışmanlıklar yaptığımız için iyi biliyorum. Enteresan bir şekilde e, hatta iki üç kişi var. Ama ona rağmen birisine e, bayağı bir e, kendini bağlıyor. Belki isteyerek yapıyor, belki istemeyerek yapıyor. Hiç umurumda değil. Ama yanlış bir şey. Ne oluyor? O insanın e, ne derler, günahına mı giriyor diyeyim, ne diyeyim artık. Yani hayal satarak. Halbuki ona işte orada da boşluk doldurmak diyoruz. Ya da işte zamanımı bitireyim, zamanımı doldurayım. En azından boşta kalmayayım. Bir ilişkim olsun kafasında olanlar.
Ne diyeyim yani, kız, kızmamak elde değil. Ama yapan var, dolu. Erkeği kadını hiç fark etmiyor. Ama unutamayanlar genellikle kadın olduğu için ya da ben en azından çok fazla denk geldiğim için. Şimdi ben erkek, etrafındaki erkekler de unutamıyor ama o kazığı unutamıyor daha çok. Yani e, kazık ya da nasıl diyeyim, hoşuna gitmeyen bazı detaylar unutmuyor. Yoksa kızı unutamadığından değil. Halbuki aslında biz de öyleyiz. Yani kadın da erkek de ikisi de, hatta insanlık diyeyim. İnsanoğlu bana sorarsanız kişiye aşık olmuyor. Onun çağrıştırdığı şeylere ya da ne diyeyim, hmm, işte temsil ettiği bazı şeyler hoşumuza gidiyor ve biz o şekilde bağlanıyoruz gibi bir şey olabilir. Yani orada da bir nesnelleştirme olayı var. Yani onu da bir şeye benzetiyoruz ve oluyor. Onun için bir insan üzerinden bir şey devam ettirmemek lazım galiba. Bak şimdi ben soru işareti açıyorum. Hiçbirini kesin şudur demiyorum. Soru. Sürekli bir, bir yere bir gönderme yapıyorum. Yani e, evet, evlenmek çok doğrudur. Çocuk yapmak çok doğrudur. Doğru mu acaba? İlişki yaşamak çok doğrudur. Acaba? E, kendimizi onunla e, bütünleştirebiliyoruz. Acaba doğru mu? Niye e, şeyleri hep söylerler? E, ruh eşi mantığında şudur. Onu da öğrendim ve artık kafamda tam bir şey oturdu. Ve kaderimizde bir kişi var bu. Yani, yani ruh eşi bir sürü var diyorlar ya. Benim kastettiğim ruh eşi o değil. Benim kastettiğim kaderimizde bir kişi var. Ve bu biz tamamlandığımızda oluyor. Yani mesela hatta arkadaşlarımla da konuştum geçen gün. Ben şimdi bir yere giderken tek başıma yemek yemek konusunda bir sıkıntı yaşayabiliyorum. Yani ya şu mekana girmem lazım. Mesela sevdiğim bir şey var orada. Sevdiğim bir şey değil de hani klasik bir şey varsa gitmiyorum. Sevdiğim bir şey varsa her türlü tek başıma da yerim onu. Ama diğer türlü aman diyorum ya şimdi onu eve söylerim, evde yerim falan filan gibi böyle bir kaytarmaya çalışıyorum. Aslında orada tam tamamlanmamışım. Yani e, mesela bu en basit örnek. Ya da tek başıma tatile gidemiyorum mesela. İlla ki birisi olsun falan diyorum. İşte bunlar tamamlanmamak. Bunlar en basit örnekler. Başka bir sürü şey var. Yani birisini istiyoruz. Birisini istemeyelim. Tamamen kendimiz yapalım. İşte o zaman o kadersel, o ruh eşi dediğimiz, yani birbirimizle eşleşebileceğimiz o doğru kişiyi bulabiliyoruz. Ama mesela astrolojiye göre de bu çok nadir kişilerle yaşanabiliyormuş. Yani daha doğrusu o kişiyi bulabilmesi için e, onun astrolojik olarak haritada görünmesi lazım. Yani Psyche ile Eros'un e, herhangi bir açı yapması lazım. Ama natal haritadaki, yani şeydeki değil. E, o kişinin e, yani ne derler? Sınası yapmamak lazım. Bundan bahsetmiyorum. Sadece bizim kendi potansiyelimiz. Çünkü bizim de dediğim gibi reenkarnasyona inanıyorsanız, enkarnasyonlara inanıyorsanız, geçmişe, geleceğe, her neyse. E ne oluyor otomatikman? Her şeyi biz bu yaşam planında halledeceğiz diye bir şey yok. Mutlaka geleceğe de bir şey aktaracağız. Dolayısıyla bizim bu planda belki yapmamız gereken bir şey değil bu.
Hatta benim yaptığım danışmanlıklarda şey de vardır. Dünyaya geliş e, özelliklerimiz var. Bunların arasında eğer başkalarına yardım etmek yoksa, ki bazılarımızda şu var. Sadece kendinle uğraşması lazım yani. Sen boş ver diyor başkası, başkasını. Sen kendinle uğraş. Sen kendini düzelt. Bakın bu hayat planında aslında bu kişinin evlenmesine de gerek yok. Çünkü tek başına kendi bir şey yapması lazım. O isteniyor zaten ondan. Bunları söyleyebilirim. Artık konudan konuya girdim ama hani artık online tanışmalara şey yapın. Mümkün değil, olamaz falan demeyin. Gayet de oluyor yani. E bak çağ da değişiyor. Yani mavi ile kırmızı yer değiştirecek. Hatta ne diyoruz? İşte o kişiye güven olmaz. Bilmem ne. En iyi bunun şeyi internet. Tabii ki bunda negatif özellikleri de var. Çok çabuk kanabiliyoruz. Ya da mesela sabah günaydın, akşam iyi geceler mesajlarına çok takılanlar var. Eğer bu olmadığında hemen bununla ayrılır kafaları var. Ya bu, bu da saçma. Mantıksız. Acayip saçma. Mesela ben telefonla konuşmasını sevmiyorum ama mesajlaşmasını severim. Tam tersi olanlar da var. Sadece telefonla konuşmak istiyor. Mesaja hayır diyor. Yani cins cins insanlar var. E, onun için kimseyi şey kırmayın, üzmeyin. Zaten nesnel seviyoruz. Yani o kişinin bir şeyini çağrışım yaptığı için seviyoruz. Dolayısıyla e, bu konuları daha geniş perspektifte bakın. Onun için zaten e, bu konuyu açmak istedim. Şifa olsun.